Süratle çalışacak. Zaten sekiz kilometre on dakikada alacak. Şimdi dört tane çıktı, iki tane daha çıkıyor değil mi? Şu anda e, dört tanesini verdik, iki tanesi bitmek üzere, altı tanesi.
Ve euzu bike min şerri ma sana'tu ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi. İnsanlardan sen razı ol ya Rabbi. Devlet büyüklerimize, bütün halkımıza hizmet etme yolunda kendilerine feraset nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bugün güzel günümüz, bugün mutlu günümüz. Yine e, dünyanın en kaliteli raylı sistem araçları artık Bursa'da üretiliyor. Ve yeni sistemlerle birlikte, yeni hatlarımızla birlikte bir yandan hatlarımız yapar, yapılırken bir yandan hatlarımızın inşaatları bitmeden de vagonlarımız hızla üretiliyor. İşte bu da e, tabii ki yerel e, yönetimin ve özellikle de burada yerli üretiminde e, en büyük avantajı. İşte Avrupalı firmalara bu siparişleri verseydik iki yıl sonra ancak imalata girebiliyordu. İşte Bursa'da bu siparişin gerçekleşmesi, Bursa'da bu imalatların gerçekleşmesi e, burada üretimin hemen başlamasına ve altı ay gibi kısa zamanda da üretimlerin sonuçlanmasına ve e, mamullerin üretilmesine de e, başlatılmasına da sebep oluyor. İşte e, raylı sistemler tabii ki metropoliten kentlerin trafikteki çözümü ve bu konuda e, tüm alternatifler düşünüldükten sonra artık dünyanın uyguladığı sistem raylı sistem. Ve bizler de e, Bursa'mızı demir ağlarla örüyoruz. Bir yandan metro hatları, bir yandan tramvay hatları. İşte e, şu anda da yaptığımız hatlarda da bir yandan da yerli araçlarımızı kullanmış oluyoruz. Gerçekten bu bizim için büyük bir onur. E, ve Avrupa'da kendi tramvayını üreten altı ülkeden biriyiz. E, ve bu konuda da artık Bursa dünya markası olmuş oldu. İşte şu anda yapılan e, hem metro hatlarımızla ilgili vagon imalatları hem de burada tramvay hatlarımızla ilgili tramvay imalatlarımız da hızla sürüyor. Özellikle mevcut T bir hattı dediğimiz garaj heykel hattının imalatından sonra şu anda da T iki hattı. Yani kent meydanı ile otogar arasındaki hattımız yaklaşık dokuz kilometrelik hat.
E, bu hatla ilgili bir yandan imalatımız başladı, bir yandan inşaat çalışmaları başladı. E, bunun yanında da tabii ki e, araçlarımız da bir yandan da üretiliyor. İşte şu anda devreye aldığımız, artık e, üretim e, kullanacağımız, e, artık ulaşımda kullanacağımız dört tane tramvayımız hazır. Bugün burada işte bu araçlarımızı kurbanları keserek dualarla inşallah sefere almış oluyoruz. Bir yandan T bir hattında çalışacaklar ve inşallah bittiği gibi de e, İstanbul Caddesi, yani eskiden Yalova Yolu dediğimiz İstanbul Caddesi'nde de çalışacaklar. E, hedefimiz bir an önce İstanbul Caddesi'ndeki imalatların bitmesi. Çünkü şu anda hemen şu anda imalattan çıkmakta olan iki vagonla birlikte, iki tramvayla birlikte altı tramvayımız hazır. Bize ilk etapta yetebilecek olan ve altı dakikada bir sefer yapmamızı sağlayacak olan araçlar çıkmış oluyor. Ve e, bu da araçlarımız da ayrıca daha da e, dediğim gibi donanımlı ve aynı zamanda daha da kabiliyetli. Çünkü e, her türlü hareketi yapabilen e, daha dinamik araçlar olarak imal edildi. Burada araçlarımızda iki e, şoför mahalli var, sürücü kabini var. Hem önde hem arkada. İki tarafa da yani dönüş manevra yapmadan gidebiliyor. Normal olması gerektiği gibi. E, ve e, çift sürücü mahallinin yanında aynı zamanda kapıları da inme binme konusunda iniş binişler rahatlık sağlamak amacıyla hem e, iki tarafında da aracın kapılar var. E, açılan kapılar, otomatik kapılar ve bununla birlikte araçlarımız daha da kullanışlı olmuş oluyor. E, ve e, bu konuda önemli bir miktarda artık araçlarımızın üretimi yarıdan fazlası da bu ay tamamlanmış oluyor. İnşallah e, imalatta e, İstanbul Caddesi de e, tamamlandıktan sonra e, şu anda araçlarımız hazır e, ve hemen faaliyete başlayacaklar. İstanbul Caddesi üzerindeki ray sistemimiz oldukça da seri çalışacak. Çünkü arada e, engelleyecek e, ve diğer e, trafikte kesecek e, herhangi bir <clears throat> geçidimiz, kavşağımız pek yok. E, kent meydanı bölgesinden başlayarak otogara kadar e, seri bir şekilde taşımanı gerçekleştirecek. Bursa ya da Bursa kent içi ulaşımına da nefes aldıracak bu araçlar. Ben burada gerçekten bu işi kısa zamanda yapan ve kalitesi, dünya kalitesinin de üzerinde olan Durmazlar firmasına, imalatçı firmaya da, değerli üretici arkadaşım Hüseyin Durmaz'a da ailesine de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Onlar aynı zamanda Bursa'nın da Türkiye'nin de gururu oldular. Araçlarımız da bizim gururumuz. E, bir yandan Bursa'da artık çalışırken bir yandan Kocaeli'de, Samsun'da sırasıyla artık inşallah diğer şehirlerimizde ve Avrupa caddelerinde de inşallah bu araçlar artık boy gösterecek ve bizler de burada Bursa olarak hedeflerimize ulaşmış olacak. Her yönüyle bizler de mutluyuz. E, Bursa'mız için, hem firma için, hem Bursa'mız için, insanımız için tekrar hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bugün e, çift yönlü, çift kapılı tramvaylar T iki hattında kullanılmak üzere T bir hattında yolcu taşımaya başlayacaklar. Ben ailem olarak, ülkem olarak, Bursalı olarak Hem bu işe vesile olanlara hem de bu işte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnsanoğluna hizmet edebilmek kadar güzel bir şey olmadığı için heyecanımı ve mutluluğumu anlatmam mümkün değil. Allah hepimizin dualarını kabul eylesin ki her zaman insanoğluna güzel işler yapalım.
Bir saniye.
Şey, şey.
Yağlayın bunları, yağlayın, yağlayın.
Tamam.
Başkan yalnız.